Zalimdirler. Özellikle onlara dikkat etmek lazım. Yani bu konudaki yönetmeliklere uymayan, yanlış hareket eden, bilim adamlarını dinlemeyen. Bakın şu anda bilim adamlarının, işin uzmanlarının sözü bizim için dini bir emir gibidir. Bu işin uzmanlar, onları dinleyeceğiz. Bundan sonraki süreçte onları dinlemek zorundayız. Geçmiş olan süreçte dinlemediğimiz için başımıza felaket gelmişse bunu kaderle ifade etmeyeceğiz. Kader bu değil. Kader akıllı düşünmektir, kader tedbir almaktır. Akıldan daha büyük tedbir yok diyor sevgili Peygamberimiz. Ee, Hz. Peygamber devesini bağlamayıp meclisle gelene soruyor deven nerede diyor. E, Allah'a emanet ettim diyor. ''Bağladın mı onu diyor. ''Yok bağlamadım diyor. Git bağla sonra Allah'a emanet et diyor. Biz bizim kader anlayışımızda bu vardır yani bütün tedbirleri alacağız. Tedbirleri aldıktan sonra bize rağmen bir hadise olursa yapacak bir şey yok tabi. Ama öncelikle bu binalar bir yıllık binalar yıkılıyor. Demek ki orada bir hile var, bir hurda var orada. Büyük fiyatlarla tek yapılmış olan tek katlı binalar, pardon, yeni binalar, yeni binalar bir anda yıkılıyor. bunun bunun zarar, bunun hesabını kime soracağız? Elbette ki bu işi yapanları soracağız. Hani de öyle bir sormalıyız ki bir daha böyle şeye tevessür edemezsinler.